Ceren, dünyada aynı anda gösterime girecek gerilim aksiyon filminde sana eşlik edecek erkek oyuncuyu seçmeni istiyoruz.
Gerilim aksiyon.
Evet.
Tamam, gerilim aksiyon kafamda kuruyorum. Evet.
Hazır mısın?
Geriliyoruz ve aksiyondayız.
Murat Yıldırım mı, Onur Tuna mı?
Murat Yıldırım.
Murat Yıldırım mı, Mehmet Günsür mü?
Murat Yıldırım.
Murat Yıldırım mı, Engin Akyürek mi?
Engin Akyürek.
Engin Akyürek mi, Engin Altan Düzyatan mı?
Engin Akyürek.
Engin Akyürek mi, Burak Özçivit mi?
Engin Akyürek.
Engin Akyürek mi, Barış Arduç mu?
Engin Akyürek.
Engin Akyürek mi, Oktay Kaynarca mı?
Oktay abi çok kızacaksın ama Engin Akyürek.
Engin Akyürek mi, Necip Memilli mi?
Necip çok kızar, Necip Memili.
Necip Memilli mi, Ozan Akbaba mı?
Necip Memili.
Necip Memilli mi, Hakan Karsak mı?
Hakan Karsak. Kesinlikle Hakan Karsak doğru bir kast.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Ben teşekkür ederim.